Sayın Genel Müdürlerim, değerli konuklar, hepinizi kurumum ve şahsım adına saygıyla selamlayarak sunumuma başlamak istiyorum. Bugün burada Türkiye'de enerji verimliliği politikaları ve stratejik hedeflerimizden kısaca bahsetmek isterim. Politikalara geçmeden önce mevcut durum hakkında kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Sayın Genel Müdürümün de bahsettiği gibi ülkemiz yerli üretimle kaynaklarını kullanarak enerji talebinin sadece %26'sını karşılayabilmekte. %74 oranında enerjimizi ithal etmekteyiz. Yani %74 oranında dışa bağımlı durumdayız. Bu yüzden enerjimizi verimli kullanmak durumundayız. Nihai enerji tüketiminin sektörel bazda dağılımına baktığımızda binalarda enerji tüketiminin %36 oranla diğer sektörlerin önüne geçtiğini görüyoruz. Binalarda enerji kullanımının, nihai enerji kullanımının yakıtlar bazında ve kullanım alanları bazında dağılımına baktığımızda daha çok elektrik enerjisinin ve doğalgazın kullanıldığını görüyoruz ve kullanım alanı bazında da enerjinin yaklaşık %70-80 oranında bölümü ısıtma ve soğutmada kullanılıyor. Peki enerji kayıpları nerelerden kaynaklanıyor? Onlara bakacak olursak, ısı kayıplarına baktığımızda daha çok yalıtım eksikliğinden kaynaklı, yani duvarlarda %30-40'a varan ısı kaybı, pencerelerden %20'ye varan ısı kaybı, çatıda ve baca gazıyla atılan ısıdan %15-20 oranında ısı kaybı gerçekleştirmektedir. Bunların yalıtımla iyileştirilmesi söz konusudur. Elektrik kayıplarına baktığımızda üretimden nihai kullanıcıya ulaşana kadar 100 birimlik yakıt enerjisi elektrik enerjisi halinde 30 birime kadar iletim, dağıtım, üretim kayıplarından kaynaklı 30 birime kadar azalmaktadır. Enerji tasarruf potansiyeline baktığımızda konutların yine konut ve hizmetler sektörünün yine öne geçtiğini görüyoruz. %43-44 oranında konutlar sektöründe büyük bir tasarruf potansiyeli öngörülmektedir.
Bunun enerji karşılığı, enerji olarak 7.1 milyon ton eşdeğer petrol, parasal karşılığı olarak da 5.8 milyar euroluk bölümü konut ve hizmetler sektörüne aittir. Şimdi enerji verimliliği politikalarına geçtiğimizde ülkemizde yürürlükte olan enerji verimliliği 5627 sayılı enerji verimliliği kanunumuz var. Bu kanunun altında ikincil mevzuatlar var, bulunmakta. İlgili standartlar geliştirilmiş durumda. Ve 2012 yılında yürürlüğe giren Ulusal Enerji Verimliliği Strateji Planımız mevcut. Binalara yönelik halihazırda bir teşvik mekanizması yok. Denetimin de geliştirilmeye ihtiyacı var. Bugün burada toplanma sebebimiz de bundan kaynaklanıyor. Enerji Verimliliği Kanunu'na bakacak olursak 2 Mayıs 2007 yılında yürürlüğe girmiş bir kanun. Enerji verimliliği tanımı binalarda yaşam standartı ve hizmet kalitesinin endüstriyel işletmelerde ise üretim kalitesi ve miktarının düşürülmesine yol açmadan birim hizmet veya ürün başına enerji tüketiminin azaltılması olarak tanımlanmaktadır. Bu bağlamda Enerji Verimliliği Kanunu'nun temel amacı enerjinin etkin kullanılması, israfın önlenmesi, enerji maliyetlerinin ekonomi üzerindeki yükünün hafifletilmesi ve çevrenin korunması için enerji kaynaklarının ve enerjinin kullanımında enerji verimliliğinin arttırılmasını amaçlamaktadır. Vizyonu ise enerjinin tamamını faydaya dönüştüren bir Türkiye, kişi başına enerji tüketimi yüksek ve enerji yoğunluğu düşük ülkeler arasında yer alan bir Türkiye hedefimiz var. Enerji Verimliliği Kanunu ve mevzuatlarının temel hedefi 2011 yılına göre birim milli gelir başına tükettiğimiz enerji, yani enerji yoğunluğunu 2023 yılına kadar en az %20 oranında azaltmayı hedefliyor. İkinci mevzuatlara detaylı değinmeyeceğim çünkü diğer sunum yapacak personeller bu konulara değinecek. Ben kısaca yürürlükte olan mevzuatların isimlerine yer vereceğim sunumda. Binalarda ısı yalıtımı kuralları standardı TS 825 son revizyonunu 2013 Aralık'ta yapmıştır. Standardın amacı enerji tasarrufunu arttırmak, enerji ihtiyacının belirlenmesine yönelik hesap metodunun oluşturulmasını amaçlamaktadır. Yapı Denetim Uygulama Yönetmeliğini zaten az önce sunumda dinlediniz. Bunun dışında konuyla ilgili olarak merkezi ısıtma sıcak su sistemlerinin ısınma ve sıhhi sıcak su giderlerinin paylaşılmasına yönelik bir yönetmelik yürürlükte.
Bunun dışında Çevre Şehircilik Bakanlığımızın yürütücülüğünü üstlendiği binalarda enerji performans yönetmeliği 5 Aralık 2008'den itibaren yürürlüktedir. Genel Müdürlüğümüzün genel özellik görev ve sorumluluklarına bakacak olursak, Genel Müdürlüğümüzün de içinde bulunduğu ulusal enerji verimliliği politikaları hakkında önemli kararların alındığı Enerji Verimliliği Koordinasyon Kurulu'nun sekreteryasını üstlenmekteyiz. Bu kurul 3 ayda bir toplanıp ilgili bakanlıklar düzeyinde ve sivil toplum kuruluşları temsilcilerinin yer aldığı bir kuruldur. Ve 3 ayda bir toplanıp ülke hakkında enerji verimliliği politikaları hakkında kararlar alır. Kararların uygulanmasına yönelik de Genel Müdürlüğümüz sekreterya görevini üstlenmektedir. Yenilenebilir Enerji Genel Müdürlüğü temel olarak teşvik, izleme, bilinçlendirme, enerji yöneticisi eğitimleri düzenlemektedir. Endüstriyel işletmelere ve kamu özel binalara yönelik eğitimler bunlar. Bunun dışında üniversite ve meslek odalarını yetkilendirerek, enerji verimliliği danışmanlık şirketlerini yetkilendirerek enerji ülke genelinde bütüncül bir enerji verimliliği politikası takip etmektedir. Stratejik hedeflerimize geldiğimizde kısa vadede 2015 hedefimize baktığımızda 2015 yılına kadar birincil enerji yoğunluğunun 2008 yılındaki değere göre %10 azaltılması hedeflenmektedir. 2011 yılına geldiğimizde bu hedefe ulaştığımız, yani %9.9'a ulaştığımız bakanlığımız stratejik 2010-2014 stratejik planında yer almaktadır. Uzun vadeli hedeflerimize baktığımızda 2011 yılı enerji yoğunluğuna göre 2023 yılına kadar %20 oranında enerji yoğunluğunu azaltma hedefimiz var. Strateji belgesinde 25 Şubat 2012 tarihli 28.215 sayılı resmi gazetede yayımlanan strateji belgesinde binalara yönelik şu hedefler yer almaktadır. Binaların enerji taleplerinin ve karbon emisyonlarının azaltılması, yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılan sürdürülebilir çevre dostu binaların yaygınlaştırılması, binalara azami enerji ihtiyacı ve azami emisyon sınırlaması getirilmesi, 2017 yılından itibaren karbondioksit salınım miktarları ile ilgili mevzuatta tanımlanan asgari değerlerin üzerinde olanlara idari yaptırım uygulanması, 2010 yılındaki yapı stokunun en az 1/4'ünü 2023 yılına kadar sürdürülebilir yapı haline getirilmesi, toplu konutlarda yerinden üretim uygulamalarının yaygınlaştırılması, yapı grup sınıfı 3. sınıf veya üzeri olan konutlar ile birlikte toplam kullanım alanı 10.000 metrekarenin üzerindeki ticari ve hizmet binalarının tamamında yürürlükteki standartları sağlayan ısı yalıtımı ve enerji verimli ısıtma sistemleri bulundurulması, kullanım alanı 20.000 metrekarenin üzerinde olan ticari ve hizmet amaçlı kullanılan binalarda enerji tüketim etütlerinin periyodik olarak yapılması suretiyle alınması gerekli önlemlerin enerji tasarruf potansiyellerinin ve bunların maliyetlerinin belirlenerek uygulanmaya ilişkin eylem planlarının hazırlanması, kamu kuruluşlarının bina ve tesislerindeki yıllık enerji tüketimi 2015 yılına kadar %10 ve 2023 yılına kadar %20 azaltılması hedefi. 2023 yılında Kentsel Dönüşüm Kanunu ve Deprem Yönetmeliği kapsamında kullanılabilir niteliğe haiz olan binalar arasından büyükşehir mücavir alanlarda olup her yıl yürürlüğe konulan yapı yaklaşık birim maliyetleri hakkındaki tebliğde tanımlanan yapı grupları arasında yapı grup sınıfı 3. sınıf veya üzeri olan konutlar ile birlikte toplam kullanım alanı 11 metrekare üzerindeki ticari ve hizmet binalarının tamamında yürürlükteki standartları sağlayan ısı yalıtımı ve enerji verimli ısıtma sistemlerinin uygulanması. Strateji belgesinin tamamına yandaki linkten size dağıtılan sunumdan ulaşabilirsiniz. Peki binalarda asıl ulaşmaya hedeflediğimiz nokta neresi diye soracak olursak, bu bağlamda bütünleşik bina tasarımı yaklaşımı tüm dünyada uygulanmakta ve bizim de karşımıza çıkmaktadır. Yine binalarda enerji verimliliği projesi kapsamında bir proje faaliyeti olarak bütünleşik bina tasarımı yaklaşımının Türkiye'ye adaptasyonu yapılmaktadır. Peki nedir bütünleşik bina tasarımı yaklaşımı? Geleneksel yöntemden farkı nedir? Geleneksel yöntemden farkı, tasarım ekibi elemanları süreç boyunca rol alır. En başından en sonuna kadar binanın planlanmasından, projesinden yıkımına kadar tasarım ekibi, müteahhit ve mal sahibi bir arada çalışır.
Kararlar iteratif bir süreç çerçevesinde ekiplerle alınır. Yaşam döngüsü boyunca fayda maliyet analizi yapılır. Tam bir optimizasyon için sistemlerin birbiriyle en verimli ilişkileri göz önüne alınır. Zaman ve enerji ile en çok yatırım ilk aşamada yapılır. Süreç içerisinde maliyetler giderek azalır. Sonuç olarak bütünleşik bina tasarımının çevresel sorumluluk, sosyal sorumluluk ve ekonomik refah başlıkları altında bir takım hedefler var. Bu hedeflere <clears throat> ulaşmaya çalışılıyor. Mesela çevresel sorumluluklar başlığı altında sera gazı salınımlarının azaltılması, enerji tüketimlerinin azaltılması, enerji etkin aydınlatma, gün ışığı kullanımı, yenilenebilir enerji kullanımı, sürdürülebilir malzemeler, inşa ve işletim sürecinde atıkların azaltılması, biyoçeşitliliğin korunması, su tüketiminin azaltılması. Sosyal sorumluluklara bakacak olursak karbon ayak izinin azaltılması, yaşam standartlarının geliştirilmesi, ısı konforun sağlanması, görsel konforun sağlanması, iç mekan hava kalitesinin yükseltilmesi, akustik konforun sağlanması, kaynaklardan maksimum düzeyde yararlanılması, yapının bir eğitim aracı olarak kullanılması, ekonomik açıdan bakacak olursak da enerji maliyetlerinin azaltılması, bakım maliyetlerinin azaltılması, su maliyetlerinin azaltılması, üretkenliğin artırılması, yaşam döngüsü yaklaşımının entegre edilmesi, uzun dönemde mali etkinliğin yaratılması hedeflerini bir arada bulundurmaktadır. Bu tasarım yaklaşımıyla bütünleşik binalarda enerji verimliliği projemiz kapsamında tasarlanan demo bina hakkında bir örnek vermek istiyorum burada. Bu bina Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'ne ait. Geleneksel yaklaşımla yapılsaydı ne olurdu? Bütünleşik tasarım yaklaşımıyla yapıldığında ne gibi sonuçlara ulaştık? Onu görmek açısından bu tabloyu paylaşmak istiyorum. Tasarım aşaması geleneksel yaklaşımda 3-4 ayken bütünleşik bina tasarımı yaklaşımıyla biraz daha uzun. Çünkü karar verme süreci biraz daha uzun tutuluyor. Tasarım maliyeti toplam yatırım maliyetinin yüzdesi olarak geleneksel yaklaşımla %1, bütünleşik bina tasarımı yaklaşımıyla %1,5, %2 oranında. Yatırım maliyetine baktığımızda metrekare başına 1200 lira geleneksel yaklaşımda. Çok fazla artmıyor bütünleşik tasarım yaklaşımında. 1200-1250 civarında yine aynı. İşletim maliyetine baktığımızda işletim maliyetleri dörtte birine düşmekte, hatta beşte birine. Enerji performansı açısından değerlendirdiğimizde ise metrekare başına kilowatt saat olarak geleneksel bina tasarımı yaklaşımıyla 160-200 kilowatt saatken bütünleşik bina tasarımıyla ulaştığımız değer 37, sadece 37 kilowatt saat bölü metrekaredir.
Yani tüm dünya gibi biz de enerjisini artık enerji tüketen değil, enerjisini kendi üreten sürdürülebilir yapılar inşa etmeyi hedefliyoruz. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.